Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil her ne kadar Zeynep'i Fransa'ya işi için göndermek istese de en son Zeynep Songül'e bir söz vermişti. Ve Songül de Zeynep'in gitmemesi için her defasında bahane uydurup kendisi ayağa kalkana kadar kendisine bakmasını isteyecek. Ve Halil de yeni bölümlerde artık Zeynep'in rüyalarını gerçekleştirmek için elinden geleni yapıp teyzesine de gereken dersi verecek. Eğer Zeynep'le oyun oynarsa kendisini konakta barındırmayacağını söyleyecek. Ve Songül de bunları duyduktan sonra her ne kadar ayağa kalkabilse de şimdilik tekrar numara yapacak. Çünkü Songül'ün tek amacı Zeynep'in hayallerine kavuşmaması. Ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Yeni bölümlerde Halil artık güzel bir doktor bulup teyzesine bakmasını isteyecek. Çünkü Halil'in tek amacı artık Zeynep'in mutlu ve huzurlu olması. Ve yeni bölümlerde Zeynep her ne kadar Songül'e baksa da sonradan Songül ayağa kalktığı zaman Arzu'ya yakalanacak. Ve Arzu da her ne kadar Zeynep'e bütün gerçekleri söylemek istese de Gözde ve Songül'den korktuğu için şimdilik kimseye bir şey söylemeyecek. Fakat Zeynep en son Songül'e baktıktan sonra ayaklarını oynattığını gördü. Ve yeni bölümlerde artık Songül'ü takibe alacak ve kendisine numara yapıp yapmadığını öğrenmek için her zaman odasına aniden girmeye başlayacak. Fakat Gözde Fransa'ya Halil ile Zeynep'in birlikte gideceğini öğrendikten sonra Songül'le konuşup numara yapmaya devam etmesini isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.